Merhaba kıymetli kitap severler. Bu hafta Mevlana haftası olması hasebiyle Mevlana'yı konu alan, bu alanda yetkin önemli çalışmalardan birisi bir doktora tezi ki hani mutasavvıf alanında önemli isimlerden Mahmut Erol Kılıç Hoca ve Osman Nuri Küçük Hoca, ikisi de akademisyen, bilim alanında Mevlana ve tasavvuf alanında çok yetkin isimler. Osman Nuri Hoca'nın hazırlamış olduğu bir doktora tezi var elimde. Mevlana'ya göre manevi gelişim, benliğin dönüşümü ve miracı. Şimdi burada çok güzel bahisler konu almış. Mevlana hakkında gerçekten güzel bilgiler içeriyor. Ben sadece kısa böyle tadımlık, özellikle aşk merhalesi hakkında burada kitaptan altını çizdiğim yerleri sizlerle paylaşmak istedim. Belki bir nevi Mevlana'yı, tasavvufu anlamak noktasında bir katkımız olur. Bizimki denizde bir damla. Salikin gönlünde ilahi aşkın uyanmasını sağlamaktır diyor ortak gayesi. Tüm sülük uygulamalarının ortak gayesi salikin yani yolcunun gönlünde ilahi aşkın uyanmasını sağlamaktır. Ne diyor Mevlana bir gazelinde? Sadece aşk, sadece aşk, başka da bir işimiz yoktur. Burada kastettiği anlam, aşktan vurguladığı anlam, kastettiği anlam ne olabilir? Burada kastettiği tabii ki ilahi bir aşk, beşeri bir aşk değil. Tensel bir şeye ulaşma, bir şeyi elde etme, tenini doyurma manasında değil. İnsan gönlünün aşkın olan manayı hisseden yeti ve duygusundan bahsediyor Mevlana. Yani transdantal denilen aşkın, yetkin, metafizik, fizik ötesi, ruhsal olan manayı hisseden yeti ve duygusudur diyor Mevlana. Aşk insanın asıl benliği ile Allah arasındaki bağıdır. Asıl benliği ile Allah arasındaki bağdır. Aşktan mahrum olan ilahi tecelliden ve nurdan da nasipsiz kalmış demektir. İnsan nefsini kendi mahiyet ve kaderini idrake zorlayan ilahi bir ilhamdır aşk. İnsan nefsini kendi mahiyet ve kaderini idrake zorlayan. Mesnevi'de kurbağa ile farenin arkadaşlık kurması hikayesinde sembolik bir dille anlatıyor Mevlana. Hikayede bir su kurbağası ile toprak faresi arkadaşlık kurarlar. Ancak doğal olarak yaşadıkları yerler birbirinden farklı olduğundan iletişim sağlayabilmek için aralarında bir yöntem geliştirirler. Birbirlerini özlediklerinde görüşüp özlem giderebilmek için fareyi kurbağaya bir iple bağlarlar. Fare kurbağayı görmek istediğinde nehir kıyısına gelir, ipi çeker. Kurbağa da bunu anlayıp sudan çıkar. Böylece görüşüp özlem giderirler.
Bu hikayedeki metaforik anlatımda su kurbağası insanın ruhunu, toprak faresi de insanın bu aleme hitap eden maddi yönünü sembolize etmektedir. Mevlana hikayeyi anlattıktan sonra bu metaforlar üzerinden aşkın işlevini belirtmektedir. Buna göre aşk, rahatlamak istediği zaman insanın mana alemine erişmesini ve özlem gidermesini sağlayan hikayedeki ip misali insanı kendi varlığının transandantal yönüyle iletişime geçiren vasıtadır. Dolayısıyla salik güvenilen bu vasıta olmadan sureti aşarak mana alemine yol bulamaz. Yani bir nevi ne yapıyordu fare kurbağayı görmek istediğinde? Deniz nehir kenarına gelip ipi çekiyor. Kurbağa da bunu anlayıp sudan çıkıyordu. Bir nevi ne yapmak diyor? Önce bir sureti aşmak gerekiyor. Daha sonra mana alemine yol bulmak gerekiyor diyor. Aşka liyakati olmayan kimse, olmayan ise Mevlana'ya göre mana aleminden bir koku dahi alamaz. Aşka liyakati olmayan ise Mevlana'ya göre mana aleminden bir koku dahi alamaz. Çevrenizdeki insanlara bakabilirsiniz. Kimin bu ilahi aşka meyli olmazsa o kanatsız bir kuşa döner. Vay onun haline. Kanatsız bir kuş ne yapar? Uçamaz. Ey yüreklerinde aşk derdi olmayanlar! Kalkın, aşık olun. İşte Yusuf'un kokusu gelmekte. Hemen koklayın, o kokuyu alın. Aşk görünen bu suret aleminin ötesindeki manaya duyulan iştiyak olduğundan Mevlana aşkın formel bilgisinin ötesinde olduğunu belirtir. Formel bilgisinin ötesinde olmak. Görünenin ötesinde olmak. Aşkı bilmenin yegane yolu Mevlana'ya göre aşık olmaktır. Tatmayan bilmez. Birisi aşıklık nedir diye sordu. Dedim ki benim gibi olduğun zaman bilirsin. Aşk, salikin gönlünde gerekli istidat, arzu, büyük arzu, yüksek arzu ve liyakat görüldükten sonra uyanır. Gönlünde gerekli istidat, gerekli bir arzu olacak önce. Salikin yaşamda zorlu ve çetin imtihanlarla yüzleştirilmesidir. Aşk, salikin çekeceği çile ve ızdırap sayesinde olgunlaşacak, böylece de saliki manen olgunlaştıracaktır. Hiçbir hastalık gönül hastalığı gibi değildir diyor Mevlana.
Aşk ancak yüzlerce nazla elde edilebilir. Baki olan Allah'tan başka her şeye duyulan sevgi ve bağlılıkları birer mecaz olarak niteleyen, Allah'tan başka her şeye duyulan sevgi ve bağlılığı mecaz olarak nitelendiriyor Mevlana. Bu tür sevgilere atfettiği değerde gönülde ilahi aşkın uyanmasına vesile olmaları nispetindedir. Salikin bu hususta nasıl bir tercihte bulunması gerektiğini Mevlana şöyle izah etmektedir. Aşk kimseye muhtaç olmayan Allah'ın vasıflarındandır. Ondan başkasına aşık olmak geçici bir hevestir. Çünkü mecazi aşk altınlarla bezenmiş bir güzelliktir. Görünüşü nurdur fakat içi dumandır. Nur gitti de duman meydana çıktı mı mecazi aşk derhal soğur, donar. O güzellik aslına gider, beden kokmuş, rüsva ve kötü bir halde kalır. Nur gitti de duman meydana çıktı mı mecazi aşk derhal soğur, donar diyor. O güzellik aslına gider ve beden kokmuş bir halde kalır, kötü bir halde kalır. Evet, Mevlana'nın kısaca aşk tarifi bu şekilde. Diğer videolarımıza devam edelim.